Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Şimdi ikinci bir konumuz 17. ünite. Bu da yine aynı şekilde inne ve kardeşleri isim cümlesinin başına geldiklerinde aynı kural burada da geçerli. İnnenin ve kardeşlerinin başına girdiği cümlede haber müfret olabilir, cümle de olabilir. Cümle olduğunda fiil cümlesi de olabilir, isim cümlesi de olabilir, şibhi cümlede olabilir. Aynısı innede de geçerlidir. Şimdi şeye bir bakalım. Yine bu direkt ana sayfadaki değil, konunun kendi örneklerine bakalım. Zaten bildiğimiz bir konuyu şu anda tabiri caizse tekrar edip pekiştirmiş oluyoruz yani. Sayfa 168'de şimdi bir örnek vermiş bize. Fiil cümlesine örnek verecek bize. İnnel velede yel'abu fil hadikati demiş. Bunu yapmıştık. Başka bir örnek yapalım. Şimdi 8. örneğe bakabilirsiniz. Sayfa 168, yeşil örneklerden 8.si. İnnel kitara yakifu fil mahattati. Şüphesiz ki tren durakta duruyor, istasyonda duruyor. Şimdi bu cümlemizin orijinali neydi? Bir düşünün bakalım. El kitaru vakifun. Şey durur. Tren durur. Doğru mu? Durandır. El kitaru mübteda, vakifun haber. Sonra biz istedik ki bu haberi cümleye dönüştürelim. Ne dedik? El kitaru yakifu dedik. Tren durur dedik. Fil mahatte dersin demesin, o çok önemli değil. Sonra bu cümleyi tekit etmek istedik. Ne yaptık? Başına inne getirdik. İnnel kitara yakifu fil mahattati dedik. Ne oldu şimdi? İnne hurufu müşebbehe bil fiil dediğimiz, yani inne ve kardeşlerinden. El kitara onun ismi, mansup nasb alameti fetha. Buraya virgül koydum. Yakifu fiili muzari merfu fi harfi cer el mahattati onunla mecrur. Yakifu fil mahattati cümlesi ref mahallinde innenin haberi. İsim cemi olsa durum değişir mi veya isim tesniye olsa durum değişir mi? Hayır. Mesela hemen bir örnek yapalım. Sayfa 169'daki 11. örneğe bakabilirsiniz. İnnel fellahine yahsudunel kamha. Çiftçiler buğdayı hasat ediyor demiş. İnnel fellahine, şüphesiz ki çiftçiler yahsudunel kamha, buğdayı hasat ediyorlar demiş. Şimdi inne ve kardeşlerinden. El fellahine onun ismi, mansup nasb alameti ya. Neden? Çünkü cem-i müzekker salim olduğundan ötürü. Yahsudune fiili muzari, el kamha faili sondaki vav, el kamha mef'ul mansup nasb alameti fetha. Yahsudune el kamha cümlesi ref mahallinde innenin haberi olmuş oldu. Demek ki innenin ismi müfret olsun, tesniye olsun, cemi olsun fark etmez. Zikretmiş olduğumuz kural olduğu gibi burada geçerli. Peki innenin diğer kardeşleri söz konusu olduğunda aynı şey geçerli mi? İnnenin kardeşleri söz konusu olduğunda evet, yine aynı şey geçerli. Mesela neyi vermiş bize? Örnek veriyorum. Yebdu, öyle görünüyor ki enne selce, Kar seyenzilu bi gazaratin. Seyenzilu normalde bu inecek demekti. Hatırlarsanız yağmur, kar gibi şeylerle olduğunda yağıyor anlamı veriyorduk. Yağacak bi gazaratin çokça, yani bol bol yağacak demiş. Şimdi ennenin özelliği neydi? İnnenin kardeşlerinden cümle başında gelmezdi hiçbir zaman. Cümlenin ortasında gelirdi genelde. Çünkü cümlenin sonrasını öncesine bağlama görevi vardı. Mekmak gibi bir anlam katıyordu. Yani görünen o ki yebdu enne selce seyenzilu bi gazaratin çokça yağacak. Yebdu fiili muzari, enne innenin kardeşlerinden, es-selce onun ile mansup, seyenzilu se istikbal harfi, yenzilu fiili muzari, bi harfi cer, gazaretin onun ile şey mecrur. Bu seyenzilu bi gazaratin cümlesi ref mahallinde ennenin neyi? Ref mahallinde ennenin haberi. Bunu biz görmedik ama mantık olarak bunu anlamanız lazım. Yebdu görünüyor. Görünen o ki ne görünüyor? Bu şimdi ne istiyor bir tane? Fail istiyor kendisine, öyle değil mi? Ne görünen şey ne? Tam olarak yani ne görünecek, ne açığa çıkacak bunu istiyor. O zaman bu tip veya mef'ul istiyor. Mesela ezunnu, bir alttaki cümle yok. Ezunnu, ben zannediyorum diyoruz. Sonra bir enne cümlesi geliyor. Şimdi enneyi kendi içinde irab ettik, bitirdik. En başa geri dönmemiz lazım. Neyi zannediyorsun sen? Zannettiğin şey ne? O zannettiğin şeyin tamamı nas mahallinde ne olmuş olur? Mef'ul olmuş olur. Bu da yani şeyin mantığını kavramanız açısından, irabın mantığını kavramanız açısından bunları inşallah daha şey yapacağız, göreceğiz. Mesela demiş ki örnek veriyorum. Dördüncü örneğe bakın veya üçüncü örneğe bakın. Leyte saadete tedumu tulel hayati. Yani keşke mutluluk ömür boyu sürse demiş. Bu leyte innenin kardeşlerinden de hatırlarsanız es-saadete onun ismi, merfu raf alameti, mansup nasb alameti fetha. Şimdi buraya virgül koyuyorum. Tedumu fiili muzari, merfu, tule zarf, mansup nasb alameti fetha, hayati muzafu ileyhi mecrur, cer alameti kesra. Tedumu tulel hayati cümlesi ise raf mahallinde leytenin haberi olmuş olacak. Bunlar bazen isim cümlesi olarak da gelebilirler. İnnenin haberi. Mesela sayfa 171'de bize bir örnek vermiş. Demiş ki inne sayfe eyyamuhu taviletun. Kuşkusuz yazın günleri uzundur demiş. Şimdi inne as-sayfe innenin ismi mansup nasb alameti fetha. Buraya bir virgül koyuyorum. Çünkü isim cümlesi var karşımda. Haber isim cümlesi olarak gelmiş. Eyyamu mübteda merfu raf alameti damme hu damir damme üzere mebni cer mahallinde muzafu ileyhi. Taviletun onun haberi merfu raf alameti damme. Eyyamuhu taviletun cümlesi komple ref mahallinde innenin haberidir. Burada bir şeye dikkat edin. Eyyamunun sonunda bir hu var ve bu hu sayfe dönüyor. Yani eğer haber isim cümlesi olarak gelirse mutlaka mübteda öğesinde önceki mübtedaya onu bağlayan bir zamirin olması lazım demiştik. Bunlar aynı zamanda şibhi cümle olarak da gelebilirler. Mesela sayfa 173'e bakabilirsiniz. Sayfa 173'te bunların şibhi cümle olmasına örnek vermiş. Diyor ki örneğin, ikinci örneği okuyorum yeşil örneklerden. İnne yedehu fi ceybihi. Şüphesiz ki onun eli cebindedir. Ne demiş? Eli cebinde. Burada inne, yede innenin şeyi, ismi, mansup nasb alameti fetha. Hu damme üzere mebni, cer mahallinde muzafu ileyhi. Şimdi bana bir innenin haberi lazım. Bakıyorum haber olabilecek cümle müfret değil. Şibhi cümle olarak gelmiş. O zaman ne yapacağım? Önce şibhi cümleyi kendi içinde irab edeceğim. Sonra öncesiyle bağlantısını kuracağım. Fi harfi cer, ceybi onun ile mecrur, hi kesra üzere mebni, cer mahallinde muzafu ileyhi. Fi ceybihi şibhi cümlesi innenin ref mahallinde innenin haberidir diyeceğiz. Bu da şibhi cümleye örnek. Zarf örnek vermiş mi? Vermiş. Mavi örneklerden dokuzuncusuna bakabilirsiniz. Demiş ki, azunnu, öyle zannediyorum ki, ben öyle düşünüyorum, sanıyorum. Ennel hafilete, otobüs, emamel kulliyeti, fakültenin önünde. Otobüsün fakültenin önünde olduğunu zannediyorum. Böyle sanıyorum demiş. Şimdi burada ne yapacağım? Ezunnu fiili muzari, faili içerisinde ney faili bunun? Ene. Ben zannediyorum faili içinde. Şimdi bunu bırakıyorum. Buraya geri döneceğim. Ama şöyle düşünün. Şimdi ezunnu'dan sonra bakıyorum, ben zannediyorsam zannettiğim bir şey de olması lazım. Değil mi? Burada bir mef'ul lazım bana. Fakat cümle benim işte mefuldür, mansuptur dememe müsait bir cümle değil. O zaman ne yapacağım? Buraya bir virgül koyacağım. Her zaman aklınızda bu bulunsun. Bir öğe gelmişse ve o öğeyi tamamlayan ikinci bir öğe sizin direkt işte bu faildir, merfudur, raf alameti, dammedir, mefuldür, mansuptur diyemiyorsanız, yani cümle varsa karşınızda oraya bir virgül koyuyorsunuz. Sonrasını kendi içinde irab ediyorsunuz. Kendi içindeki irabı bittikten sonra öncesine bağlıyorsunuz. Şimdi ben de burayı öyle yapacağım. Enne innenin kardeşlerinden el hafilete onun ismi mansup nasb alameti fetha. Emame zarftır, mansuptur, nasb alameti fethadır. Kulliyeti muzafu ileyhtir, mecrudur, cer alameti kesradır. Emamel kulliyeti şibhi cümlesi ref mahallinde ennenin neyidir? Ennenin haberidir. Şimdi bitti mi bu cümle? Bitmedi. Şimdi burada ezunlu'ya dönmem lazım. Peki bu ezunlu ben zannediyorum. Ne zannediyorsun sen? Ennel hafilete emamel kulliyeti. İşte burası nasb mahallinde şeyin mef'ulüdür. Tamam. Bunun ifade ediliş biçimlerinde bazı farklılıklar var. Onu yeri geldiğinde görmüş olacaksınız zaten ama burada şeyin irabın mantığını kavramanız açısından bunu da görmenizi istedim. 11. örneğin irabını kim yapacak? 11. örnek.
Hocam mavi tablo değil mi?
Tabii mavi tablo, evet.
Es-saiku gaibun lakinne rukkabe fil hafileti.
Hı hı.
Es-saiku mübteda, gaibun mübteda merfu raf alameti damme, gaibun haber merfu raf alameti damme, lakinne innenin kardeşlerindendir. Er-rukkabe lakinnenin ismidir. Mensuptur. Nasb alameti fethadır. Fil hafileti fi harfi cer, el hafileti onun ile mecrur. Fil hafileti de ise hocam ref mahallinde şeyin haberidir.
Hı hı.
Lakinnenin haberidir.
Lakinin. Çok güzel.